İncinin ayağı sıkışmış.
İnci'nin ayağı mı sıkıştı?
Evet.
İnci? İnci ne oldu kızım? Ayağın mı sıkıştı? Nasıl sıkıştı Çınar burada ayağı?
Bilmiyorum.
Nasıl oldu ya bu? Bakayım.
Oyun oynarken olmuş.
İki ayağı, iki ayağı da sıkışmış ya.
Oyun oynarken olmuş.
İnci nasıl oldu bu ya? Ne yapmamız lazım Çınar? Ben bilmiyorum şimdi. Bana yardımcı olacak mısın?
Bilmiyorum.
Bana yardımcı olur musun Çınar?
Olurum anne.
İnci, İnci nasıl çıkaracağız seni şimdi oradan?
İnciyi çıkarmayacağız, orada kalsın.
İnci orada mı kalacaksın?
Hayır.
Hii, ayağı sıkışmış arkadaşlar İnci'nin. İnci kalk bakayım, nasıl kalkacaksın? Ay kalkamıyor Çınar, yardım etsene.
Bak şimdi nasıl kalkacağım?
Kalkamıyor. Yardım et, bir yardım et ya. Nasıl kaldıracağız biz bunu?
Kalk kalk Özlem.
Kalk kalk, ayaklarını çıkarmaya çalış Çınar.
Çıkmıyor, sıkışmış.
Çıkmıyor mu? İtfaiye çağıralım hemen. İtfaiye çağıralım İnci, ayağın sıkışmış oraya.
Hayır.
Çıkartıyorum.
Nasıl çağıracağız ya itfaiyeyi de çağıralım.
Çık. Çık çık çık.
Ha çıktı mı?
Biri çıktı, diğeri çıkmadı. Diğeri sıkışmış.
Biri çıktı. Aa çok mu sıkışmış?
Evet, çok sıkışmış.
Bakalım dur, itfaiyeci gelsin. Ben arayayım mı itfaiyeyi Çınar?
Hayır.
Ben çağırma, biz bir deneyelim.
Niye? Deneyelim tamam.
Kep
Çınar, kurtar onu ya. Çınar çok korktum ya.
Bir bacağını açacağım.
İnci'ye ne olacak? Aç bakayım.
Ah!
Heh, çıkardın mı?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet.
Çık, çıkacak şimdi.
Allah Allah.
Hayır, çıkmayacak.
Bakayım.
Çıkmıyor.
Ne olmuş orada, ben göremiyorum ya arkadaşlar.
Bir dakika görme. Bir dakika. Bir ayağı zaten çıkık da diğer ayağı çıkmıyor.
Çıkar çıkar çıkar. Ha, tamam.
Ee, anne bir dakika, bir şey görüyorum.
Ne oldu Çınar? Heh.
Ayağı kanamış.
Ayağım kanamış.
Evet.
Ay, hemen çıkaralım.
Ayağı kanamış. Çok kötü.
Elimi tut, elimi tut.
Çabuk getir, çabuk kanları getir.
Elimi tut.
Kan.
Ne oldu İnci? Ne oldu? Hii, aman Allah'ım İnci ayağın kanıyor. Kanıyor, ayağın kanıyor. Ya Çınar, Çınar. Ya bunun ayağı kanamış ya.
Nasıl olabilir?
Nasıl kanadı? Ayağı sıkışmıştı ya.
Doktoru aramaya gidiyorum ben.
Ayağı sıkışmıştı ya, ayağı kanamış. Hii, ağlama tamam İnci, tamam doktoru arıyorum hemen gelsin de seni tedavi etsin ya. Arkadaşlar şunun ayağına bakın ya. Gitmiş buraya sıkıştırmış ayağını. Zorla çıkardık ya. Bak şimdi de kanadı ayağı. Olur mu böyle iş ya? Dur doktoru çağırıyorum. Hemen gelsin de tedavi etsin seni. Merhaba İnci. Ben doktor. Seni iyileştirmeye geldim. Neren acıdı? Buraya ne oldu İnci böyle?
Ben ayağımı oraya sıkıştırdım. Sonra kanadı.
Ayağın oraya, koltuğun altına mı sıkıştı ayağın, yatağın altına? Ya ben şimdi seni iyileştiririm, tamam mı? Hiç üzülme sen.
Acıyacak mı?
Hayır, hiç acıtmayacağım. Bekle şimdi. Pansuman yapacağım yarana.
Tamam.
Bak şimdi şurada küçük bir iğnem var. Bununla uyuşturuyorum tenini. Hı, şimdi uyuştu.
Yara bandı var.
Şimdi yara bandı da var. Evet, krem de vereceğim sana en son. Tamam mı İnci?
Tamam.
Bekle şimdi. Hemen geliyorum, iyileştireceğim seni. İnci, şimdi senin ayağını sileceğim. Ondan sonra ayağına pansuman yapacağım. Tamam mı? Anlaştık mı İnci?
Anlaştık.
Ay çok küçük kanamış ya. Bu kadar kan nasıl akmış olabilir ya İnci? Bu kadar kan nasıl aktı buradan ya? Şaşırdım ya ben. Böyle iş mi olur ya? Bu kadar kan akar mı ya? Küçücük baksana şu kadarcık kanamış. Her yer kan olmuş ya. Senin de kanın çokmuş İnci. Şimdi oraya bir krem süreceğim, tamam mı? Ondan sonra geçecek.
Açayım mı?
Aç bakalım bana. Şunu da süreyim. Hı. Hı. Evet, bunu sürdüm. Şimdi
Açtım.
açtın mı? Bunu da süreyim. Hı. Bunu da sürdüğüme göre sargı beziyle sarabiliriz şimdi. İnci, şimdi bunu buraya böyle sardım sargı bezini, tamam mı? Şimdi sen bu kremi al. Bu kremi al. Bu kremi de al. Bu iki mavi kremi yatarken süreceksin, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kızım ne oldu? Gitti mi doktor bey?
Evet.
Ya İnci krem mi verdi sana? Getir bakayım bakayım. <laughs> İnci gel seni kaldırayım yavaşça. Hıh, yavaşça kaldırayım seni, abinin yatağına yatırayım. Gel gel yat. Allah, gördünüz mü arkadaşlar ya, yaramazlığın sonu bu olur işte. Heh, bakın işte yaramazlığın sonu bu, budur işte. Heh, ne oldu şimdi İnci? Çok acıyor mu?
Hı.
Acımıyor mu annem? Tamam.
Acıyor.
Ay, çok mu acıyor?
Evet.
Ya kremlerini sürelim tamam mı akşam yatmadan? Bir de şurup içirelim sana. Dur bekle, tut bunu. Tut bunu. Şimdi şurubunu getiriyorum. Geliyorum, ağrı kesici vereyim de ayağın geçsin, tamam mı? Anlaştık mı? Geldim anneciğim. Aç ağzını bakalım.
Anne o beyaz mı?
Evet, bu bir ağrı kesici şurup.
Bakayım.
Bak çok az veriyorum ama hemen geçsin diye, tamam mı? Hemen iyileşsin diye. Afiyet olsun, yat şifa olsun. Biraz yat da burada İnci. Ondan sonra şey yapalım. Ay İnci bugün parka da inemezsin ya. Değil mi? Ayağın böyle olduğuna göre parka da inemezsin. Değil mi?
Geçer belki.
Geçmezse ne yapacağız? İnemezsin geçmezse parka.
Geçer geçer.
Bir daha yaramazlık yapma, koltukların yatakların altına girme, olur mu?
Tamam.
Tamam mı? Bu nasıl iş ya?
Tamam.
Gitmiş yatağın altına girmiş, ayağını sokmuş, çıkamadı. Abisi zorla çıkardı değil mi?
Evet.
Baban görse ne yapar şimdi bu ayağını böyle senin sargılı sargılı, ha?
Kanadı gördün mü? Bir daha yapma öyle.
Yapacağım.
Yaramazlık yapmayacaksın bir daha.
Yapacağım.
Nasıl yapacaksın? Yapmayacaksın.
Yapacağım.
Ya İnci, şaşkın mısın nesin ya? Doktor çağırdım senin için eve ya. Ayağını sardırdım gördün mü?
Gördüm.
Hı, akıllı akıllı otur yat, tamam mı? Akşam da park mark yok sana. Yasak artık.
Var.
Yok sana park falan. Bu ne ya böyle?
Var.
Bu ayakla mı gideceğim parka? Bu ayakla parka gidilir mi?
Var.
Nasıl kayacaksın?
Gidelim.
Nasıl sallanacaksın?
Sallanırım, kayarım.
Hayır, bu ayakla yapamazsın hiçbir şeyi. Bence yapamazsın.
Yaparım. Bence yaparım.
Hayır, yapamazsın. Hadi göreceğiz bakalım.
Yaparım. Annem de gördü, kendimi çıkarttım. Ben bunu takmayacağım. Parka gideceğim.
Efendim İnci, ne oldu ya? Sana demedim mi yat uyu diye orada biraz dinlen diye? Ne oldu? Gel bakayım gel, gelebiliyor musun? Ne oldu, gelemiyor musun? Ya ay İnci, ne oldu? Nasıl çıkardın ayağındakini? Niye çıkardın? Geçmiş mi?
Evet.
Sen çok fena. İnci, parka inmek için çıkardın değil mi ayağındakini?
Evet.
Parka inebilmek için, bakın bakın. Sen bana numara mı yaptın yoksa?
Yok.
Şaka mı yaptın?
Evet.
Nasıl? Evet.
Ketçap döktüm.
Ne? Ketçap mı döktün? Ayağına. Ketçap döktün. Kan değil miydi o?
Yok.
Ketçap mıydı?
Evet.
İnci sen beni niye kandırdın ya?
Hı.
Doktor çağırdım. Doktor bile anlamadı ya. Hiç anlamadı. Orada yaranın üstüne dökmüşsün. Doktor da hiç anlamadı. Yaradan aktı kan zannetti. Çok var ya, çok kurnazsın.
Hı.
Abini nasıl kandırdın? Onu da mı ketçapla kandırdın?
Evet.
Onun haberi yok mu?
Yok.
Yok muydu?
Yok.
Allah, arkadaşlar görüyor musunuz ya, bana bir oyun oynamış bu kız. Abisine ve bana oyun oynamış. Seni var ya seni, seni akşam parka indirmeyeceğim. Böyle küçük küçük yalanlar mı söyledi sen bana? He?
Evet.
Tamam hadi gel bakalım, otur bakalım şuraya akıllı akıllı. Eğer akıllı durursan, bol bol da su içersen akşam parka ineriz, tamam mı?
Tamam.
Bir su iç bakayım göreyim.
Tamam.
Hadi bir göreyim bakayım nasıl su içiyorsun. Bakın arkadaşlar, İnci nasıl su içiyor. Arkadaşlar su içmeyi ihmal etmeyelim. Değil mi İnci? Su içmek çok güzeldir çünkü. Su içmezsek hiç iyi olmaz değil mi İnci? Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın bakın.
Bakın nasıl su içiyor. Afiyet olsun İnci. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.